Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tokat yaprağı atmış Emine Hanım yaprakları nerede bulurum diye düşünmeyiniz. Tokat yaprağı atmış Emine Hanım yapraklarını takip edebilirsiniz. Instagram sayfamızdır. Ayrıca Trendyol'da da Emine Hanım yaprakları yazdığınız zaman oradan da bu güzel yapraklarımızdan alabilirsiniz. Ben bugün sarma yapıyorum arkadaşlar. Sizlerle de küçük bir video ile bugünkü işlerimi paylaşmak istedim. Ne yapıyoruz peki? Arkadaşlar önce yaprağımı sabahtan suya bıraktım ve e, üç dört e, saattir suda bekletiyorum. Ara ara suyunu değiştirdim. Çünkü tuzundan arınması için bu çok önemli bir işlem arkadaşlar. Ben genel olarak orta boy bir yaprak kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü elimde sardığım için benim için çok daha kolay oluyor. Yapraklarımızı anlattık. Şimdi içimizi nasıl hazırladığımı da size anlatayım. Arkadaşlar burada bir kilo pirincimiz var. Ee, yaklaşık bir buçuk kiloda iki kiloya yakında soğanımız var arkadaşlar. Soğanımı bolca doğradım ince ince. Sonrasında e, bir buçuk su bardağı zeytinyağı ile soğanlarımı kavurdum. E, içine salçasını, baharatını, bir bağ maydanoz, bir bağ da e, dereotunu da doğrayıp e, güzelce kavurdum. E, pirincimi ekledim. İçine istediğim baharatlardan ben nane, reyhan, e, karabiber, kırmızı pul biber, biraz böyle acılı seviyorum. Bir yemek kaşığı kadar e, toz şeker ekledim arkadaşlar. Tabii ki bolca limon da sıktım. Ben genel olarak limonu içimin, e, pirincimin içine ekliyorum. Çünkü yüzüne sıktığınız zaman e, sarmada kararma yapıyor. Bunu dipnot olarak sizinle paylaşıyorum. İçim şimdi hazır arkadaşlar. Sarmamı yapmaya başlayabilirim. Yaprağımı alıyorum. Elimde sardığım için küçük yaprak tercih ediyorum. Sizler de küçük yaprak tercih edebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar küçük yaprak daha lezzetli ve sarması çok da kolay oluyor. Sizlere de tavsiyemdir. Bu şekilde yapraklarımızı sarıyoruz arkadaşlar. Peki sarma işlemimiz bittikten sonra pişirmeyi de soran müşterilerimiz var. Emine Hanım nasıl pişiriyorsunuz diyorlar. Arkadaşlar sarmamı tencereye dik bir şekilde diziyorum. Bu aralar hep dik pişiriyorum. E, dar tencereye dik diziyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz boyutları muhteşem. Elde saranlar için çok güzel bir yaprak boyutu. Ee, üzerine e, yaprak seriyorum arkadaşlar. Hatta şunu da söyleyebilirim. Ben şu saplarını atmıyorum, biriktiriyorum. Önce dolmamın dibine bu sapları seriyorum. Gerçekten çok güzel lezzet veriyor, aroma veriyor. Ee, arkadaşlar e, dibine e, yine yaprak da serebilirsiniz. Güzelce yap, e, sarmalarımızı dizdikten sonra Üzerine tekrardan yaprak seriyorum ben. Çünkü e, bu çok önemli. Sarmanın kararmaması için üzerine yaprak sermenizi tavsiye ederim. Daha sonra zeytinyağını üzerine gezdiriyorum. Bir çay bardağı kadar zeytinyağını üzerine gezdiriyorum arkadaşlar. iki üç su bardağı su önce kontrollü ekliyorum. Bir bakıyorum biraz kaynadıktan piştikten sonra e, suyunu çekince tekrardan e, su ekliyoruz. Çünkü bizim büyüklerimiz öyle yapardı. Biz de onların izinden gitmeye devam ediyoruz. Sizler de benim tarifime göre yaparsanız göreceksiniz ki misler gibi bir sarmanız olacak. Arkadaşlar kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Yeni videolarda inşallah sizlerle tekrar buluşmak istiyorum. Bu aralar ağırlık vereceğim ve sarmalarımızı sizlerle beraber böyle yapacağız, pişireceğiz. Allah izin verirse afiyetle tüketeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.